Evet, konumuz kesişen kuvvetlerin dengesini neden anlamıyorum? Öncelikle ip gerilmesini bir kafanızda bir oturtmanız lazım. Bir ipteki gerilme hangisi işinize gelirse o tarafa doğrudur. İpteki gerilme çift yöndür. Hem yukarı çeker hem aşağı çeker, birbirini sıfırlamaz arkadaşlar. Şöyle bir ağırlığı, on Newton'luk ağırlığı astığımda bu cismin ağırlığı on Newton aşağıya doğru ve ip gerilmesi yukarıya doğru bunu dengeler. Ama aynı zamanda ip tavanı da bağlan-, bağlandığı yere de aşağı doğru on Newton'a çeker. E bunlar birbirini sıfırlar diyebilir misiniz? Diyemezsiniz ama bu saçmalığı bazen yapıyorsunuz. Az sonra göreceksiniz arkadaşlar. İpteki gerilme her iki tarafa doğrudur ve bu çift taraflı gerilme birbirini sıfırlamaz arkadaşlar. Hangisi lazımsa onu kullanırız. Örneğin e, birinci düzenekte P ağırlığı ipi kaç P gerer dersek direkt P diye yapıştırırsınız. İşte öğrencilerin en çok takıldığı ise şu ikinci durumda. İkinci durumda ip gerilmesi nedir diye sorarsa ip gerilmesi sıfır diyen var, iki P diyen var ama bir türlü P diyen çıkmıyor. Şimdi öğrenci düşünüyor işte P bu tarafta, P bu tarafta, işte o zaman iki P yanlış. iki P derseniz e şimdi ben ipteki gerilme iki P dersem bir ipin gerilmesi her yerde aynı olmak zorunda. Eğer siz buradakini iki P derseniz burada da iki P olmak zorunda. E o zaman bu cisim yukarıya çıkar. Mantıksız. Ben sağlı sollu zaten bunların birbirini dengelediğini biliyorum arkadaşlar. Dolayısıyla ipteki gerilme sıfır derseniz o zaten e, ağır saçmalamış olursunuz. Ama onun da mantığı işte diyorsunuz ki işte burada P var, burada da P var, sıfır değil. İşte buradaki taşıdığı yük ipi P kadar gerer, buradaki de P kadar gerer. İşte bu ipler her tarafta aynı gerilme oluşturur ve arada birbirini sıfırlamaz. İp gerilmesi P olmuş olur. Hatta şuraya bir yay bağlarsanız arkadaşlar bu yaydaki kuvveti solarsa o da P kadar olmuş olur. Ne iki P ne sıfır. Cevap P'dir. Yani bir ipin ucuna P kadar bir ağırlık asarsanız bu ipin her tarafındaki gerilme aynı büyüklükte olur. İp gerilmesi bir ipin her tarafında aynıdır arkadaşlar. Bir ipi F ile çekerseniz burası da F olur, burası da F olur. Gelelim kesişen kuvvetlerin dengesine. Şimdi bir sistem dengedeyse net kuvvetin sıfır olması lazım. Net kuvvet sıfırsa bu kuvvetleri ucuca eklediğinizde şöyle bir üçgen elde etmeniz lazım. Kapalı bir vektör elde etmeniz lazım. Bunlar tabii ki vektörel olması lazım. Ucuca eklendi bir üçgen elde edemiyorsanız demek ki yanlış yapıyorsunuz. Ve e, üçünün toplamı sıfırsa matematik gereği herhangi iki tanesinin toplamı üçüncüsünün eşit ve zıt yönde olmak zorunda. Yani F bir ile F ikinin vektörel bileşkesi kesinlikle F üçe eşit büyüklükte ve zıt yönde olmak zorunda. Herhangi iki tanesinin bileşkesi üçüncüsüne tam zıt ve eşit büyüklükte olmak zorunda arkadaşlar.
Ve sorularda size kesişen üç kuvvetin dengesi veya işte öyle bir başlık atmıyor zaten. İşte burada dengede, dengede ise bu kuvvetlerin büyüklükleri arasındaki ilişki nedir? İşte ipteki gerilme, ayağındaki kuvvet ve ağırlıklar arasındaki ilişki nedir dediğinde bir zahmet üçüncü kuvveti ağırlığı siz yazacaksınız. İşte F, F kuvveti şu tarafa doğru ve ip gerilmesi bu tarafa doğru. Şimdi bunları ucuca eklediğinizde bileşkesinin sıfır olması lazım. Şimdi ucuca eklerken elinizin de ayarı olsun. Mesela şimdi e, ip gerilmesi şu tarafa doğru. Tamam, anlaşıldı. İp gerilmesi bu tarafa doğru. Şimdi F'i de ben gene kocaman yaparsam e, F'in ucuna ağırlığı eklediğimde e, yer çekimi aşağıya doğru başka sağa şöyle çizemezsin, mantıksız. Dolayısıyla şu yanlış bir ucuca ekleme olmuş oldu. E, ayarlı, yani öyle bir açılara göre ki şu açıları boşuna vermemiş, o doğrultulara göre ekleyeceksiniz ki bileşkesinin sıfır olması lazım ki bakın e, soru üzerine de eğer görebilirseniz hemen cevap aslında çıkar. Şimdi şurada bir ip gerilmesi var. Şöyle yukarıya doğru bir ip gerilmesi. Şu. Ondan sonra aşağıya doğru bir ağırlık var. Şu tarafa doğru. Bakın tam şu. G. E, onun ucuna da ben şu tarafa doğru kuvveti, ayaklarındaki kuvveti ekledim. E ne oldu işte? Sana kesişen üç kuvvetin dengesi. Bileşkesi sıfır olmuş oldu. Mor gözükmedi. Onu ne yapalım? Kırmızı mı yapalım? Şöyle. Evet. Kesişen üç kuvvetin dengesi arkadaşlar. E sonra dersimiz geometri. Bu F, G ve T arasındaki ilişki bulmak için cevap açılarda. Şimdi şurası otuz bir derece ise üçgende küçük açı karşısında küçük kenar, büyük açı karşısında büyük kenar elde edersiniz arkadaşlar. Şimdi burası on beş ise şu açıda gördüğünüz gibi yetmiş beş derece çıkar. Burası yetmiş beş, burası otuz bir ise yetmiş beş, otuz bir. Evet, matematikten çekinmeyin arkadaşlar. yetmiş beş, otuz bir daha altı, yedi, üç daha on, yüz altı. yüz altıda yüz seksenden çıkartırsanız arkadaşlar şurası da tam yetmiş dört derece elde ediyorsunuz. İşte yetmiş beş derecenin karşısındaki T en büyük olmuş olur. yetmiş dört derecenin karşısındaki G bundan bir küçük olur. otuz birin karşısındaki F de en küçük olmuş olur. Geometri. E işte bu soruyu çözemiyorsunuz. Eğer geometrik bilginiz yetmediği için çözemiyor olmanız lazım. İşte şöyle bir cisim F ile çekildiğinde dengede ise ipteki gerilme, F kuvveti ve ağırlık bileşkesinin sıfır olması lazım. Ve bunların bileşkesini bulurken soru üzerindeki şekilden e, yaparsanız rahat ede-, e, rahat edersiniz. Şimdi ipteki gerilme şu tarafa doğru. İşte ağırlık şöyle yaparsanız yanlış yaptınız. Çünkü F bu tarafa çizemezsiniz. F gördüğünüz gibi sağa doğru. Ucuca eklendiğinde düzgün bir soruda vermiş olduğu yönlere göre yakalamanız lazım. Evet, ben de düzgün bir şey çizmeye çalışırsam bakın F şu tarafa doğru, Ağırlık bu tarafa doğru. İşte F de şu tarafa doğru. Sonra açılarla arasındaki ilişkiyi çözeceksiniz. Diyelim ki şuradaki açı kırk derece. Bana F, T ve P ağırlığı arasındaki ilişkiyi soruyor. Şurası ip gerilmesi, aşağıya doğru G ağırlığı veya P ağırlığı, F, G, P ve şu tarafa doğru F. E ne oldu? İşte şurası doksan derece, şurası elli derece. doksanın karşısındaki T en büyüktür. E, kırkın karşısındaki F en küçüktür. Ve burada ne kaldı? G arada kalmış oldu arkadaşlar. Burada işte kesişen üç kuvvet dengedeyse iplerdeki gerilmenin bileşkesi sıfır olması lazım. Yalnız ipin uzunluğu ip gerilmesine karşılık gelmez. Şimdi T bir ipi bu kadar, tamam. Ee, mesela az önce ipteki uzunluk kadar kuvvet yazdım ama bu bir kural değil. Mesela T bir bu kadar, e, T iki şu kadar yaparsanız o zaman ağırlık saçmalamış olursunuz. Yani öyle bir şey değil. Yer çekimi aşağıya doğru. İpin uzunluğu ip gerilmesini vermez. Burada açılar ip doğrultularını vermiş olur. T bir bu tarafa doğru. İşte olabildiğince şuna paralel, şuradaki ipe paralel bir T iki çizerseniz T iki ve aşağıya doğru da ağırlığı çizdiğinizde şu üçgeni elde edeceksiniz. Sonra dersiniz geometri, oradan açıları bulup kuvvet, ağırlık, işte ip gerilmesi arasındaki ilişkiyi bulacaksınız gençler.